Yuşa'yla çakma Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Biz geliştik. Ay! Biz geliştik arkadaşlar da video olmadı.
Oo.
Ya bir sıkıntı oldu. Bu videoya like, abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yorum atmayı da unutmasınlar.
Aynen. Diğer videoyu ne çekelim siz onu verin, kararınızı verin, yorumlara yazın.
Roblox oynayabiliriz.
<clears throat> Aynen. Arkadaşlar 10 abone olduk sayenizde. 10 abone olunca Minecraft çekecektim ve çektim. Özel şeyim bu. Yuşa sen ne yapıyorsun?
Kömür.
O değil de biraz taş var mı? Taş kas.
Şey kanka buranın altında bir sürü şey kömür var. Gel şu kömürleri topla. Bende 12 tane demir var.
Yuşa benim şey yapmam lazım Yuşa.
Atayım sana. Al, al yap.
Hayır demir değil. Şey lazım bana bir dakika.
Taş. Kömür mü ne?
Aynen şey, hayır kömür değil.
Ne istiyorsan.
Çalışma masası yapayım.
O, kanka benim bir tane odunum var.
Yaptım. Tamam, çalışma masasını yaptım. Sonra bir de bu fırını yaptım. Tamam. Sonra içine ne kadar demir varsa koy. Ne kadar.
Ne kadar? Bir tane daha şey yapalım.
Kömür koy bir de. Bitti. Kömür koy onun içine. Demirlerini de koy. Kömürlerini de koy ne kadar varsa.
Oo, dur.
Koysan oğlum.
Dur koyayım dur.
21 benim bak. 21 tane demir benim. Sakın elleme 21 demir.
Benim de iki tane fırınım var şurada. Onları da elleme bak. Küserim sana.
Tamam bu fırın benim. O diğer fırın senin.
Tamam diğerleri benim zaten.
Dur ben o zaman şunu kazayım da ben şunu kömür alacağım.
Şuraya 6 tane demirimi koyayım.
Şuraya.
Şuraya birazcık vereyim. Şurayı da vereyim.
Abi tahta yok bize. Ben set çekeceğim. Şey çek. Yuşa. Ayakkabı çek bir. Yerden bir yerden düşersek en azından o bizi korur o ayakkabı. Ayakkabı çek.
Ben de şeye gitmek istiyorum ya.
Evet.
Kömür falan da kazalım. Şey, dışarı çıktığımızda ilk işimiz ev yapmak veya odun toplamak.
Ben biraz.
Yoksa hayatta kalamıyoruz.
Aynen.
Nedense bu oyunda çok şey canavar doğduğu için hayatta kalmak çok zor.
Kömür topluyoruz bu arada. Kömür niye derseniz çünkü meşale yapacağız. Aa, kömür yalan. Bereket be maşallah be. Bereket her yer.
Damar bulmuşuz damar. Kömür damarı bulmuşuz demirde. Su nereden geliyor acaba? İnşallah benim eşyalarımı almamışsın.
Ya yok oğlum bu benim. Senin ne kadar var ki bir bakayım.
Ben bir tane
Bak. Bunun içine aa pişmiş.
Allah!
Yuşa pişmiş. İkisi de pişmiş Yuşa gel. Gel. Hepsini al sen. Buradakiler benim, elleme. Kaç tane senin kaç tane şeyin var?
28 tane kömürüm var.
Ay 28 kömür derken şey ya. Kaç demir?
8.
Kaç demir? Demir oğlum demir.
Nerede?
12. İki tane daha var. 14.
12 oldu bende. Bir tane nereden buldum oğlum? 12 diyor. Durun beşler. Biraz daha ben aydınlatıyorum. Belki elmas buluruz, kim bilir. Bu arada arkadaşlar bunda ne set yok, elmas var. Bunu ben demiş. Aa!
Ne buldun?
Oy!
Demir mi?
Demir abi, ben demir seti çekiyorum hemen. Ananı. Yuşa gel buraya. Zombi.
Dur.
Kesiyorsun.
Keseceğim keseceğim.
Tamam o sende, ben kömürlü.
Of, altın şeymiş. Şöyle keselim. Köprü kuracağım. Tamam. Aa, el çapları düşman sonra. Aşağısı lav var.
İşte abi. Abi bize
Of, atladım. Köprü yapıyorum. Düşme. Lavın altında elmas olabilir. Dikkatli bak. Ama kömür var.
abi kim zombi sesi geliyor be. Yuşa oraya dikkat et.
Spawner var.
Yuşa. Bir bakalım da ilerlere.
Dur.
Dur ben bir demirimi alayım, demir set çekip geliyorum hemen kendime.
Kanka aşağıda bir sürü lav var.
Aa! Öldün.
Creeper!
Öldün. Bekliyorum seni burada. Nerede bu?
Yeri bulamıyorum ki. Nerede şey olduğumuzu. Dur crafting alayım. Odun da alayım. Dur dur. Yanımızda odun da alayım.
Dur dur hemen benim demir set çekmem lazım. Hemen.
Hemen çek. Creeper var orada. Beni öldürdü. Bir sürü demir düştü yere. Demirlerim düştü.
Hemen demir setimi çektim arkadaşlar. Nerede lan onu? Bir dakika. Oradaki eşyalarını alayım mı?
Allah.
Alıyorum da.
Düşmesinler. Düşmesinler. Hemen al. El çaplarımı da al.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Alacağım da. Bir dakika ben bir 8 demirimi ayırayım da diğerlerine. Demirlerimi bir koyayım da bir yere.
İstersen ben burada ev falan yapayım.
Ev hayır gel Yuşa gel.
Geliyorum geliyorum.
Ben çıkamam buradan. Ananı ya, örümcek var hala. Oha! Garanti burada elmas var. Arkadaşlar biz burada keselim. Biz biraz daha geliştirelim, biz de burada oynayalım. Arkadaşlar devam ettik. Ben çıktım. Yuşa bütün lootlarını aldı. Lava düştü. Bir yere düştü. Ayağım kaydı ne Minecraft'ta. Bütün lootu gitti. <laughs> Ben demir setim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Demir golem şimdi demir satayım.
Yuşa demir şey istiyorsun. Bir kılıç yapayım da sana bir demir vereyim.
Bir kere bana balta yapsan yeter ya.
Balta.
Hı hı.
Tamam mı? Şey var mı? O bir şey koysan şuraya. Bir odun at bana. Ben hepsini yapayım.
2, 3, 1.
Jace please. Aman diyemiyorum. Çalışma masası. Sopa ve kılıç.
İnek buldum, inek buldum.
Ama kılıç diyorum pardon. Baltayla kılıç yaptım. Aa dur lan, meşale yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Meşale yaptım, gel al.
Bir tane
Baltanı al. Al çabuk şuraya. Alırsın. 20 tane meşale. İyi. Tamam ben de bir kendime yapayım diyeceğim de benim de şeyim yok işte. Yuşa bana et atsana. Çok az şeyim.
şey, bir tane var.
Alsana demir kılıcını. Ama demir kılıç yok. Al şuradan. Çünkü ben açım oğlum.
Demir kılıcı nerede?
Ya kılıç yok oğlum. 5 tane şeyim vardı ya. Bir tane kendime demir kılıç yaptım. Bir de balta yaptım. O da senin zaten. Ben karnımı doyurayım da.
Şu önde birazcık şey var. Oo kanka bak.
İki tane. Bir numara versene. Var arkadaşlar, oyun biraz laglı, nasıl diyeyim. Çok güzel. Öyle onu seviyorum.
Laglı olmasının iyi bir nedeni var.
Kötü yanında var. Eşyalarınız kayboluyor. Ama onun yerine envanteriniz olan mesela bir nasıl diyeyim, bir odun var, o kayboldu. Onun yerine bir tane demir geliyor. Envanterinizde ne varsa ona göre. Sınırsız değil ama.
Bu eğer oyun içerikleri bunu duyuyorsa bunu düzeltmelerini istiyorum.
Arkadaşlar sunucuyu ben açtım, o yüzden bana kaybolmuyor. Ondan. Yuşa bir tane versene, ben de kasayım da. Ver. Ha büyük yapacağım bu arada. Bana da atsana diğer baltayı.
At bakalım. Al bakalım aslan. Şuraya bıraktım.
Tamam. Yuşa ben bu ara büyük yapacağız evi ha.
Evet, ev büyük yapacağız. Önlerine ben planladım evin nasıl yapılacağını. İkinci kat olmayacak. Çitlerle şey yapacağız. Arkaya bir tane tomlar falan ekleyeceğiz.
Arkadaşlar burada bir dakika keselim. Şey biz evi yapalım. Yine. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Benim iki kalbim kaldı. Yüksekten düştüm. Odun eksik 3. Yuşa şeyi gönderdim et avlamaya.
Sen ne yapıyorsun? İyi. Biraz da odun getiriyorum ha. Ev yapıyorsun.
Getir getir. Evet Deniz ev yapıyoruz. Bu arada videodayız ha. Arkadaşlar bu kadar büyüklük olacak. En alt kat 3 tane, en üst kat benim.
Neden?
Öyle yapacağız.
Çatı katı yapacağız.
Evet.
Çatı katını bana bırak.
En üst kat senin mi?
Ben çatı katı yaparım.
En üst kat senin, en alt kat inşallah.
Şimdi ben evi kaybettim.
Hayır orta kat ya.
Allah! Ölüyorum. Ölüyorum abi, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Deniz ne diyorum be? Duyuyoruz Deniz, duyuyoruz.
Ölüyorum. Yok. Hızlı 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 hızlı.
İskelet var, koş.
Arkadaşlar biraz laglı sunucu.
Abi odun eksik ya. Çok eksik bir de. Yuşa gel isme doğru gel. İsmet etiketini görüyorum.
Maden gördüm.
Oo, ikinci koyun.
Oğlum Deniz ben demir seti, demir set.
Ya.
Yuşa abi öldü ya. Ne oldu biliyor musun? <coughs> Arkadaşlar bu arada. Lütfen almaya gitti, tamam mı? Arkadaşından arkasından bir şey vurdu. Ya da ayağı mı kaydı ne Minecraft'ta. Yani ondan dolayı bütün loot'a gitti. Loot'u almıştı bile envanterine. Ondan yerine o gelişiyor. Benim her şeyim demir set. Yuşa'ya bir de demir baltayla şey verdim. Demir set verecektim de gitti.
Demir set mi verecektin?
Evet, demir setin yarısını ona verecektim. Ona ayakkabıyla şey verecektim.
İşte geliyor.
Pantolon.
Lan ne yaptın lan sen bu eve?
Ne oluyor? Okçu okçu var.
Lan ne oluyor? Okçu mu var ya?
Hayır.
İskeletor var galiba.
Canan oğlum sen kendin ölüyorsun.
Lan et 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 et.
Yuşa et versin.
Kardeşim ısıtmamız lazım. Birazcık şey koy. Dur sana topladığım odununu da vereyim. Al bakalım. Fırın koy, fırın fırın.
Hakikaten fırın koymam.
Fırın bende yok. Dur ya, illa taş mı toplayacağım ben ya? Tamam toplayayım. Dur.
Lan. Nerede demir kapımız? Hayır.
Hayır, demir değil ki.
Demir görünüyor.
Koyun gibi görünüyor ki. Zombiler dokunursa korkarlar.
Oyunda var.
Harbi lan, nasıl bir oyun acaba? Biraz fazla mı?
Arkadaşlar taş topluyorum.
Boş mu?
Şöyle evin içi biraz küçük olmuş.
Arkadaşlar bu seri ne olacak? Nasıl diyeyim? Bu seri olacak bildiğiniz.
Arkadaşlar bu arada en alt kat Yuşa'nın, orta kat Mertcan'ın çatı katı da var.
Bir tane sandık yaptım.
Bu ne?
Kapı katı.
Demir kapı.
Demir kapı değil.
Ne kapısı oğlum bu?
Çam ağacı. Kapısı ama oyunda böyle yapmışlar. Nedense korksunlar diye mi? Boşver, bir şey olmaz.
Gerçi eski sürüm o da var. Ya ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım. Şeker kamışı
Yuşa şey koysan şeker şamadı. Et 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 et. Açım.
koyarım.
Açım.
Buton da koyarım istersen alabilirsin.
Mertcan ben sıcak. Kendi evinde yüzme ha bu.
Oo, koyun koyun koyun.
Buraya et bende kalsın. Açım.
Mertcan kendi evine ilgilen. Kendi evinde.
İki tane şey, bir tane yatak yapmam için bir tane daha gün ihtiyacım var. Tavuk önce de
Bir şey yok. Bu arada şimdi herkes kendi eviyle ilgilensin.
Oğlum hayır mı? Bura bizim evimiz olacak ikimizin. Sonra doğru Yuşa da olacak.
Orta kat, Yuşa'nın
Hayır ikimiz de ortak kalsın. Sonra doğru evi biraz daha gökdelen yapacağız oğlum sonra doğru. Yani bir 15-20 kat olacak.
15-20 kat olmaz ki. En fazla 132 blok mu?
Olur olur. Bir dakika.
128 blok mu? Ne işte ya?
1, 2, 3.
29 tane odunum var ya.
Bir dakika bir dakika. Yuşa şunu sen bir ayarlasana ya, ben ayarlayamadım. Hani en alt katı olacak ya, en alt katı.
Ama sen biraz şey yapmışsın, dar olmuş biraz.
Dur dur dur. Bir dakika şunu bir kes. Şunu bir kes.
Şöyle bak. Buradan sonra senin şeyin. Bak dur ayarlıyorum hemen. Yanlış yaptık.
Böyle oğlum. Hayır ne yapıyorsun, böyle böyle bak. Üzerine bak. Üzerine bak bir öyle olacak.
He tamam.
Lan.
Ama seninki çok şey.
De bura en alt kat olacak. Burası senin değil. İkimizin de değil.
Burası
Bura loot yeri, loot. Buraya eşyalarını koy.
Tamam.
Sen git kum kas.
Odunum bitti oğlum. Yuşa ben bir gidip kum kasayım.
Tamam sen kum kaz.
Kürek var mı?
Şey taşın varsa hemen at.
Taşım al. Şey yaptım sana, al.
Fırın. Thank you. Benim kazmam yok benim abi kazma.
O değil de abi, odun odun odun. Odun var mı?
Bende var.
Bir şey yaptın mı sen şeyi?
Ben yemek yiyeyim.
Ben yemek yapmadım ki.
Bende var. Birazdan benim de
Yağmur yağıyor, içeri gel. Akşam da oluyor. Kapıyı bir Yuşa. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum.